Merhaba, ismim Ebru. Eskişehir'den Ceyhun Hoca'nın kliniğine geliyorum. Ben yaklaşık bundan 1,5-2 sene kadar önce meme kanseri hastalığından ameliyat oldum. Onun üzerine benim sağlık yolundaki maceram ondan sonra başladı. Bu öyle bir hastalık ki ameliyat oldum, kurtuldum olmuyor. Ondan sonraki süreçte bedensel rahatsızlıklarım baş gösterdi. Müthiş bir yorgunluk, güne eski enerjimle başlayamama durumları baş göstermeye başladı. Öyle ki sabah yataktan çok yorgun kalkıyordum. Yani bedenen kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Hani tedavim oluyordu fakat bunlar benim için bana yeterli gelmiyordu. Bunun üzerine Ankara'da yaşayan ve Ceyhun Hoca'nın kliniğine daha önce gelmiş olan bir arkadaşımın vasıtasıyla burayı tanıdım. Ve biraz araştırdıktan sonra zaten Eskişehir Ankara arası çok uzun bir mesafe değil. O yüzden hani denemekte ne zarar var ki, sonuçta sağlık diye düşünerek buraya gelmeye karar verdim. İlk başlarda beslenme düzenimde bir düzenleme yaptı Ceyhun Hoca. Ona istinaden bir diyet programı uyguladım. 40 gün kadar yaptıktan sonra bir karaciğer temizliği yaptık. Ondan sonra ikinci karaciğer temizliği oldu. Bu süreçte ilkinde bedenen bir temizlenme, bir rahatlama yaşadım. Fakat ikinci temizliğe kadarki olan ara dönemde yine bir kan şekerinde oynama, bedenimde yine bir yorgunluk, yine bunlar ama beklenen semptomlardı. Bunu bana Ceyhun Hoca söylemişti. Ondan sonra ikinciyi yaptıktan sonra bir daha bedenimin tamamen arındığını ve eski enerjimin tekrar geri geldiğini gördüm. Yani şu an eski sağlığıma tam olarak hani olmasa da ki zaten bu beklenen bir şey. Çok yaklaştım. Bayağı bir yol kat ettim. Artık eski yorgunluklarım gitti. Bedenen daha canlandım. Zaten bunu etrafımdaki her insan fark ediyor. Arkadaşlarım özellikle, herkes, uzun süredir beni görmeyen insanlar yine fark ediyorlar bu canlanmayı. Yüzümde eski o sağlıklı bir pembelik tekrar oluştu. Cildim, bütün bedenim kendine geldi. Yani bunu herkese tavsiye ediyorum. Sağlıktan önemli hiçbir şey yok bu hayatta. Keşke hani sağlığın kıymetini kaybetmeden anlamış olsak. Yani iş işten geçmeden böyle Alternatif tıp tedavileri özellikle Ceyhun Hoca'nın kliniğinde yani herkese şifa dağıtıldığını gördüm. Bu çok güzel bir şey, çok güzel bir olanak. Yani ben Ceyhun Hoca'nın Instagram sayfasında paylaşımlarını çok sık takip ediyorum. Çok değerli bilgiler veriyor. Ve o verdiği bilgileri gündelik hayatımda kendime uygulamaya çalışıyorum. Bunları alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Zaten yani insan bedeni, alternatif tıp insan bedenine en uygun tedavi yöntemini sunuyor. Yani modern tıp tamam ama alternatif tıp da destekleyici bir tedavi yöntemi. O yüzden hani hiçbir zaman zararını görmedim. Her denediğim şeyde, her yaptığımda, her tavsiye edilende mutlaka bir yararını gördüm bedenimde. Ruhsal yönden de aynı şekilde. Önceden hasta olduğum o yoğun hastalık dönemlerimde mesela ruhen de çok çöküntü içerisine girmiştim. Hormonlarım alt üst olmuştu mesela. Sabah kalktığım zaman yani serotonin hormonum salgılanmıyordu. Mutluluk üzerine herhangi bir tecrübem olmuyordu. Bunlar tekrar yani bedenim tekrar hormonlarım düzenlenmeye başladı. Düzenli bir şekilde salgılanıyor. Bu hem ruhen de bir mutluluk veriyor ve bu etrafıma da yansıyor doğal olarak. Zihnen bitirmiş olması, zihnen buna kararlı olmuş olması gerekiyor. Ben bu tedaviye başladığım zaman 5-6 ay, yani şu an galiba bir 8 ayım oldu. 5-6 ay her hafta geldim. Ondan sonra şu an 2 haftada bir geliyorum. Ama benim için yani yol, hani para, her şeyden önemli benim için sağlık. Bunlar çok arka planda geliyor. Ben işimden izin alarak geliyorum mesela buraya. Yani bunun için özel bir zaman ayırıyorum. Mesai harcıyorum. Çünkü bunun gerçekten hani bedenimde, ruhumda, zihnen çok faydalarını gördüm burada uygulanan tedavinin. Burada bir sürü aşamalı işte tedavi yöntemleri uygulanıyor. Her hastaya özel farklı tedavi prosedürleri var. Bana uygun olanlar sunuldu bana ve ben şu an geldiğim aşamadan çok memnunum. Yani bir ilk geldiğim zamanki durumumu düşünüyorum. Bir de şu anki durumuma bakıyorum. Allah'a çok şükür gerçekten şu an çok iyi bir yol kat etmiş durumdayım. O yüzden hani bu tür rahatsızlıkları olan herkese tavsiye ederim burayı. Sabretmek gerekiyor. Tabii yani sabır olmadan mükafat olmuyor. Yani emek harcamak gerekiyor. Ama sonunda mutlaka bir mükafatı var ve çok güzel bir mükafat. Bu insanı her yönden tatmin ediyor. Madden, ruhen her şekilde tatmin olunan bir tedavi yöntemi ve buna herkesin bence bir rahatsızlığı olan herkesin Maddiyatı, zamanı çok fazla düşünmeden buraya bir zaman harcaması ve bunu beyninde ben bunu yapacağım, iyi olacağım diyerek kendisini koşullandırması gerekiyor. Yani tedavinin ilk aşaması bence önce zihinde bunu ben yapacağım kararlılığıyla bedenine tanıtmak. Ondan sonra zaten gerisi geliyor. Buraya gelme nedenim benim kanserden dolayı eski sağlığıma kavuşma isteğiydi. Yani çünkü hani ameliyat oldum, oldu bitti olmadı. Ondan sonraki süreç çok sıkıntılıydı. Bir kere hormonlarım alt üst oldu. Bedenen çok rahatsızlandım. Çok uzun dönem kendime gelemedim. Yorgunluklarım çok fazlaydı. İşe başlamıştım ve enerjim, eski enerjim yoktu. Kendim normalinde, normal hayatımda çok hareketli bir insanım. Ve o kısıtlılık hali beni inanılmaz rahatsız ediyordu. Yani hiçbir zaman hayatımda hayır olmaz ya da bunu yapamazsın kabul eden bir insan olmadım ben. O yüzden de bu hastalığın bende yarattığı o kısıtlılık hali beni çok rahatsız etti. Ve ben o eski sağlığıma, tekrar eski hareketli halime dönmek için araştırmalara başladım. Ben ne yapabilirim, nasıl düzelebilirim? Ona istinaden bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine denemeye karar verdim. Yani sağlıktan önemli bu hayatta bence hiçbir şey yok. Ve onu kaybetmeden aslında kıymetini bilmek gerekiyor ama kaybettikten sonra da işte ne yapabilirim, bunu tekrar nasıl düzeltebilirimin sorgusunu sorduğunuzda işte Allah da bir şekilde önüne çıkartıyor insanın. Ve bu da benim önüme aslında altın tepside sunulmuş gibi bir şey oldu. Yani bir tavsiye üzerine geldim ve şu an geldiğim aşamadan çok memnunum. Gerek burada uygulanan tedaviler, gerekse de kendim evde yaptığım işte o temizlik aşamalarındaki o süreç beni şu an gerçekten hem madde, ruhen hem bedenen hani tatmin olduğum bir duruma getirdi açıkçası. Burada çalışan arkadaşlar da çok iyi, çok ilgililer. Her türlü telefonda soruma hemen cevap verdiler. Kısa dönüşler aldım. Yani bitkisel desteklerden çok memnun kaldım. O yüzden tavsiye ediyorum. Mesafeyi de çok düşünmesinler. Yani bu sonuçta bir süreç. Hayatta hiçbir şey sabit değil. Mutlaka inişli çıkışlı ve her inişin bir çıkışı da oluyor ama gayret göstermek gerekiyor. Mutlaka sabırla ve kararlı olmak gerekiyor. Bence burası doğru bir seçim. Yani iyileşme yolunda sabır ve emek hani harcandığı zaman gerçekten mükafatının alınabileceği bir yer. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Hı hı.